Biri sizi üzüyorsa mutlaka mutlu ettiği başkaları vardır. Kendini iyileştirmek istiyorsan yaralarının sahibini yok et, unut. Birisi için önemliysen her durumda senin için zaman yaratır. Bunun dışındaki her şey bahanedir. Kimseye sana ihanet etmesine izin verecek kadar güvenme. Size zamanını ayırmayan birine asla kendinizi harcatmayın. İnsan geçmişin hasretçisi, geleceğin özlemcisi, yaşadığı anın şikayetçisidir. En büyük acı başkalarıyla paylaşmaya cesaret edemediğin acıdır. Dibe vurduğunu sanıp bir dip daha olduğunu keşfedebiliyordu insan. Yeterince dürüstsen, fazlasıyla aşık ve gerçekten seviyorsan hazırsın demektir. Artık mutsuz olabilirsin. İnsanın en büyük hatalarından biri de doğru zamanı yanlış kişilerle doldurmaktır. Zaman unutturmaz, uyuşturur.
Üzülme evlat, kaybettiğini sandıkların belki de kurtulduklarındır. Ve öyle bir gün gelecek ki tanıdığın her insan yüzünden biraz daha yalnızlaştığını göreceksin.
Make it free to Scotland forever.
Kölelik kaldırılmadı. Sadece bütün renkleri kapsayacak biçimde genişletildi. Zor yola kolay kişilerle çıkmak en büyük hatadır. En kötüsünü yaşamışsan artık öyle saf kalmazsın. Her zaman kanmazsın, fazla inanmazsın. İnsanoğlunun en büyük başarısı ölebilme ve bunu dikkate almama yeteneği olsa gerek. Onu sana tüm yaptıklarına rağmen affedebilirsin. Zor olan onu affettiğin için kendini affedebilmektir. Zor günleri yalnız atlatan kimsenin yokluğunu hissetmez. Dünyanın sorunu akıllı insanlar şüphelerle doluyken aptalların özgüvenle dolu olması.